Ve böyle olunca da maalesef Libya'daki proje gelişmedi. Şimdi zamanında Arap Baharı 2011 senesinde başlamıştı. Ama 2010 senesinde Libya'da çok önemli bir su politikayla ilgili, su siyasetiyle ilgili çok önemli bir gelişme olmuştu. 2000'lerde Kaddafi altında Libya'nın çölünde iki tane kocaman yeraltı su kaynağı bulmuşlar. Şimdi o kadar geniş ki bu kaynaklar, bunun sadece %2'sini çıkarıp kullansak Libya'da ne oluyor bu sefer? Nüfus artışını kattığımız halde Libya halkını 250 sene götürecek kadar bir su miktarı ortaya çıkıyor. Sadece bunun %2'siyle. Şimdi Kaddafi bunu buluyor. Bir proje geliştirmeye başlıyor. Yani bunu sizler de bilirsiniz. İşte Türkiye'den yani bir sürü mühendis ve işte proje geliştirmeci gitmişti zamanında. Ve bunu geliştirdiğinde ve 2010 senesinde bitirdiğinde ne oluyor bu sefer? Tam yürürlüğe girecekti. Arap Baharı çıkıyor. Tabii ki elbette Kaddafi'nin farklı projeleri de vardı. Mesela Afro para birimini getirecekti ve bu elbette dünyadaki mali piyasalarına çok büyük bir darbe değil, aslında çok olumlu bir şeydi, yani çok harika bir şey olurdu ama bazı ülkeler için darbe gibi geliyordu ve o yüzden maalesef bu Arap Baharı'nı başlattırdılar ve böyle olunca da maalesef Libya'daki proje gelişmedi ve orada o bölgedeki İsrail'e olan su bağımlılığı ve tabii ki yani Türkiye'ye olan da aynı şekilde bu bağımlılığı ne oluyor? Devam etmiş oluyor.